Rüzgar Söğüt yaylalarından geçerken bir çadırın önünde sessizce dalgalanan bir sancak vardı. O sancağın rüzgarla dans eden kumaşında henüz bir imparatorluğun alameti yoktu. Ne bir hilal, ne bir tuğra. Sadece birkaç damla ter, birkaç umut ve bir adamın isimsiz hayali. O adamın adı yüzyıllar sonra destanlara, dizilere, romanlara konu olacaktı. Ertuğrul Gazi. Ama biz bugün o kahramanı değil, o insanı anlatacağız. Çünkü tarihin en etkileyici hikayeleri çoğu zaman görkemli saraylarda değil, bir çadırın içindeki sessiz kararlarda başlar. Onu bugün dizilerin gürleyen savaş naralarında, destanların altın yaldızlı satırlarında görüyoruz. Adeta yenilmez bir savaşçı, adalet timsali bir lider, inançla yoğrulmuş bir kahraman. Ama tarihçiler bize farklı bir tablo sunar. Halil İnalcık, Ertuğrul Gazi'yi efsane gölgesinde doğan bir tarihi figür olarak tanımlar. Ona göre Osmanlı'nın ilk dönemine dair bilgilerimizin büyük bölümü yüzyıllar sonra kaleme alınmış kroniklere dayanır. Yani Ertuğrul Gazi kimdi sorusu aslında tarih mi mit mi ikileminin tam merkezinde durur. Ve belki de asıl büyü burada başlar. Çünkü efsaneler bir halkın sadece hayal gücü değil, aynı zamanda kendini anlatma biçimidir. Tarihi verilere göre Ertuğrul 13. yüzyılın ortalarında Anadolu'nun batısında Bizans sınırına yakın bölgelerde faaliyet göstermiş bir uç beyiydi. Ne büyük ordulara sahipti ne de büyük topraklara. Ama sahip olduğu şey tarihin seyrini değiştirmeye yetecek kadar güçlüydü. Vizyon. O, Anadolu Selçuklu Devleti'nin sınırlarında Türkmen obalarının güvenliğini sağlayan bir liderdi. Ancak onu diğerlerinden ayıran şey savaş meydanındaki cesareti değil, siyasi zekasıydı. İlber Ortaylı'nın ifadesiyle Ertuğrul bir devletin değil, bir fikrin kurucusudur. Bu fikir adalet, inanç ve düzen üzerine kurulu bir yaşam biçimiydi. Yani Osmanlı'nın 6 asırlık ruhu aslında bir obanın çadır direklerinde şekillenmeye başlamıştı. Peki ya o meşhur rüya? Osmanlı'nın kuruluş hikayelerinde sıkça geçen Osman Bey'in rüyasında ayın göğsünden doğup dünyayı aydınlatması motifi. Bu efsanenin kökü aslında Ertuğrul dönemine kadar uzanır. Halk anlatılarına göre Ertuğrul bir gece savaş dönüşü gördüğü rüyada hilalin bir sancak gibi gökyüzünden inip çadırına konduğunu görmüştü. Bu rüya Tanrı'nın seçilmiş soyuna bir işaret olarak yorumlandı.
Ancak tarihçiler bunun sonradan Osmanlı Hanedanı'nı yüceltmek için oluşturulmuş mitolojik bir inşa olduğunu söyler. Tarihçi Paul Wittek, bu efsanelerin Osmanlı'nın gaza ideolojisini meşrulaştırmak için üretildiğini ileri sürer. Ama halk için o rüya bir inancın sembolüdür. Bir halk umudunu bir rüya üzerine kurmuşsa, o rüya artık sadece bir hikaye değildir, bir kimliktir. Anadolu'da her köyün, her oba kalıntısının bir Ertuğrul hikayesi vardır. Kimi yerde onun bir devletten önce bir adalet sembolü olduğuna inanılır, kimi yerde kurtla konuşan bey, kimi yerde yetimin hakkını koruyan yiğit olarak anlatılır. Bu anlatıların hiçbirini tarihsel belgeyle doğrulamak mümkün değildir. Ama her biri bir duygu gerçeğini taşır. Bir lider halkının yüreğinde nasıl yaşar? Halil İnalcık bu noktada önemli bir çizgi çeker. Tarihçinin görevi halk anlatılarını yalanlamak değil, onları doğuran sosyolojik zemini anlamaktır. Bu nedenle Ertuğrul Gazi'nin hikayesini anlatmak sadece bir kişiyi değil, bir toplumun bilinçaltını anlamak demektir. Ertuğrul Gazi'nin asıl mirası savaş alanında kazandığı zaferler değil, devlet olma fikrini mayalamasıdır. Kayı boyunun 400 çadırlık küçük bir topluluk olduğunu biliyoruz. Ama o çadırların arasında bir gün adaletle hükmedecek bir düzen fikri dolaşıyordu. Ertuğrul, Söğüt'e yerleştiğinde Bizans ve Selçuklu arasındaki dengeleri ustalıkla kullandı. Ne tamamen Selçuklu'ya bağlandı ne de Bizans'a meydan okudu. O aradaki gri alanda denge kurarak güç kazanan ilk Osmanlı lideri oldu. Bu yönüyle klasik kahraman beylik anlatısından çok stratejik diplomasi örneği sunar. Faruk Sümer'in araştırmalarında da görüldüğü üzere Uç beyleri sadece savaşçı değil, aynı zamanda sınır yöneticileriydi. Yani Ertuğrul Gazi sadece kılıcıyla değil, aklıyla da bir dönem kuruyordu. Bugün Ertuğrul Gazi'yi anlatmak sadece geçmişi hatırlamak değildir. Aynı zamanda bir sorumluluktur. Çünkü tarih sadece olmuş olayların toplamı değil, nasıl anlatıldığının da hikayesidir. Bir ulusun tarihine baktığınızda aslında kendini nasıl görmek istediğini görürsünüz. Ertuğrul Gazi bu açıdan bir tarihi figürden öte bir aynadır. Cesareti, inancı ve adalet arayışı hepsi bir kimlik inşasının parçalarıdır. Belki de bu yüzden yüzyıllar sonra bile dizilerde, romanlarda, şiirlerde hala onun adını duyarız. Çünkü Ertuğrul'un hikayesi bitmedi. O hikaye her dönemde bir başlangıcın umuduna ihtiyaç duyan herkes için yeniden doğar.
Belki Ertuğrul Gazi hiç o meşhur rüyayı görmedi. Belki de gerçekten gördü. Ama kesin olan şu ki o rüya olmasa bile o rüyayı gerçekleştirecek irade vardı. Ve o irade bir gün Osman, Orhan, Murat, Fatih ve Kanuni adlarını taşıyacak bir zinciri başlattı. Söğüt yaylalarının rüzgarı bir kez daha karar vaktiyle doluydu. Ertuğrul Gazi'nin önünde iki yol vardı. Ya bağımsız bir savaşçı olarak kendi yolunu çizecek ya da bir otoritenin gölgesinde ama meşru bir zemin üzerinde beyliğini büyütecekti. O dönemde Anadolu, Moğol istilasının ardında bıraktığı enkazla doluydu. Her köşede ayrı bir Türkmen beyi, her dağda başka bir sancak dalgalanıyordu. Bir kısmı Bizans topraklarına akınlar düzenliyor, bir kısmı Selçuklu'ya baş kaldırıyordu. Ama hepsinin ortak noktası devletsizlikti. Ve işte Ertuğrul Gazi'yi farklı kılan da bu noktadaydı. O sadece bugünü değil, geleceği düşünüyordu. Ertuğrul Gazi o gün bir karar verdi. Kılıcını bir meşruiyetin emrine verecekti. Yani bağımsız bir maceraperest değil, Selçuklu'nun müttefiki olacaktı. Tarihçi Halil İnalcık bu kararı Anadolu beylikleşmesinde stratejik aklın ilk örneği olarak tanımlar. Çünkü o dönemde küçük bir obanın Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad'ın otoritesine bağlanması sadece askeri değil, hukuki bir koruma kalkanı anlamına geliyordu. Bu, Kayı boyunun yasa dışı göçebe kimliğinden devletin uç beyliği statüsüne geçişiydi. Bir başka deyişle Ertuğrul Gazi kılıcını bir devlete kiralamadı. Devlet fikrini satın aldı. Halk arasında anlatılan bir rivayet vardır. Bir gün Ertuğrul Gazi ordusuyla birlikte Anadolu yaylalarında ilerlerken iki ordunun çarpışmasına denk gelir. Hangi tarafın kim olduğunu bilmeden duraklar. Toz, duman, çığlıklar, savaş bir cehennem gibidir. Ama bir tarafın sayıca az olduğunu fark eder. Zayıf olan adaletlidir der içinden ve ordusunu o tarafa sürer. O zayıf ordu Selçuklu askerleridir. Bu müdahale savaşı Selçukluların lehine çevirir. Sultan Alaaddin Keykubat bu cesareti duyduğunda Ertuğrul Gazi'yi huzuruna çağırır ve ona Bizans sınırında bir bölgeyi ikta olarak verir. Tarihçiler bu olayı bir efsane olarak görür ama sembolik anlamı büyüktür. Ertuğrul Gazi o gün sadece bir savaşa değil, bir medeniyetin tohumuna müdahale etmiştir. Adaleti kılıcıyla değil, kararıyla temsil etmiştir. Türkmen efsanelerinde Ertuğrul Gazi'nin kılıcı sıradan bir silah değildir. O kılıç, Gaza ruhunun simgesidir.
Yani sadece düşmanı kesmez, bir inancı taşır. O kılıç bir fetih aracından çok adaletin aleti olarak anlatılır. Bu noktada tarihçiler özellikle Paul Wittek'in Gaza teorisini hatırlatır. Osmanlı'nın kuruluş felsefesi sadece toprak kazanmak değil, inançla fethetmek üzerine kuruludur. Ertuğrul Gazi bu anlayışın ilk taşıyıcısıdır. O, komşu Türkmen beyleri gibi yağma peşinde koşmamış, Bizans'a karşı düzenli, meşru ve ideolojik bir mücadele yürütmüştür. Bu yüzden Anadolu'daki dervişler, gaziler ve alperenler onun sancağı altında toplanmıştır. Ertuğrul Gazi'nin çevresinde bir ordu değil, bir inanç topluluğu doğmuştur. Ertuğrul Gazi'nin Selçuklu'ya sığınma kararı yüzeyde bir teslimiyet gibi görünür. Ama derininde bu karar bağımsızlığın stratejik versiyonudur. Çünkü o, küçük bir beylikten gelecekteki bir imparatorluğun temellerini atarken kılıcıyla değil, ittifak zekasıyla hareket etmiştir. O günden sonra Selçuklu'nun himayesi altındaki bu küçük Türkmen obası artık Anadolu'nun uç beyliği olmuştur. Ama kimse o gün fark etmemiştir ki bu küçük beylik bir gün Selçuklu'nun gölgesini de aşacaktır. Bir devleti kurmak bazen bir toprak parçası kazanmakla değil, doğru yeri seçmekle başlar. Ertuğrul Gazi'nin Selçuklu'dan aldığı toprak yüz ölçümüyle değil, kaderiyle büyüktü. Sultan Alaaddin Keykubat ona üç beyliği ünvanıyla iki bölge tahsis etti. Kışlak olarak Söğüt, yaylak olarak Domaniç. Kimi tarihçiler bu kararın tesadüf olduğunu düşünür. Ama Halil İnalcık bu iki bölgenin Osmanlı'nın doğuşunu mümkün kılan coğrafi mucizeler olduğunu söyler. Söğüt, Bizans İmparatorluğu'nun en zayıf sınır hattındaydı. Dağlar ve ormanlarla çevriliydi. Hem savunma hem saldırı için mükemmeldi. Bizans merkezinden uzak olduğu için yerel tekfurlar kendi başına hareket ediyor, birbirleriyle çekişiyordu. Bu Ertuğrul Gazi'ye büyük bir fırsat sundu. Bir yandan düşmanla iç içe yaşayıp savaşmaya hazır olabilecek, diğer yandan sınırda doğan her fırsatı değerlendirebilecekti. Domaniç ise bu düzenin ekonomik dayanağıydı. Yaylaklar obanın hayvancılığını sürdürmesini sağlıyor, dağlık yapı düşman baskınlarına doğal kalkan oluyordu. Bu çift merkezli yaşam biçimi, yaz Domaniç, kış Söğüt, yalnızca mevsimsel bir döngü değil, devletleşmenin ritmiydi.
Ertuğrul Gazi sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir diplomattı. Bizans tekfurlarıyla kimi zaman dostluk, kimi zaman rekabet kurdu. Bu bir böl ve yönet stratejisinin erken örneğiydi. Bazı tekfurlarla ticaret yollarını açık tutmak için anlaşmalar yaptı. Bu sayede hem ekonomik süreklilik sağlandı hem de obanın güvenliği garanti altına alındı. Ancak bazılarını, özellikle saldırgan tutum sergileyenleri düşman olarak konumladı. Böylece Bizans sınırındaki güç dengelerini kendi lehine çevirdi. İlber Ortaylı bu durumu şöyle özetler. Ertuğrul Gazi'nin başarısı kılıç gücünden çok çevresindeki güçleri kendi oyununa dahil edebilmesindedir. Söğüt ve Domaniç yalnızca birer toprak parçası değil, Osmanlı'nın doğduğu siyasal bilinç mekanlarıydı. Bu topraklarda savaşmak, yaşamak, üretmek ve ibadet etmek iç içeydi. Kayı boyu artık sadece hayatta kalmıyor, bir düzen inşa ediyordu. Ertuğrul Gazi'nin liderliğinde bu düzen ahilik teşkilatlarıyla, dervişlerle ve gazilerle bütünleşti. Her biri gelecekteki Osmanlı'nın adalet ve iman temelini oluşturdu. Ertuğrul Gazi, Söğüt ve Domaniç arasında sadece mevsimleri değil, bir medeniyetin nefes alışını düzenledi. Bu döngü içinde obası bir topluluktan bir beylik haline geldi ve o beylik bir gün devlet olacaktı. O yüzden Ertuğrul Gazi'nin hikayesi bir başlangıç değil, başlamayı bilen bir insanın hikayesidir. Haritalar Ertuğrul Gazi'nin adını taşıyan büyük şehirlerle dolu değildir. Ama Anadolu'nun kalbinde her dağın, her obanın, her köyün hikayesinde onun izi vardır. Çünkü o kaleler değil, insanlar fetheden bir beydi. Savaş meydanlarının gürültüsünden çok çadırların içindeki sessiz dualarda, ateşin başında paylaşılan ekmekte bir toplumun geleceğini inşa etti. Onun en büyük zaferi toprağı genişletmek değil, kalpleri birleştirmekti. Ertuğrul Gazi'nin yönettiği topraklar sınırlıydı ama o toprakların üzerindeki insan mozaiği o dönemde eşi benzeri görülmemiş bir çeşitliliğe sahipti. O, diğer Türkmen beyleri gibi yalnızca kendi boyundan olanları değil, farklı kabileleri, hatta Bizans zulmünden kaçan Hristiyan köylüleri dahi obasına kabul etti. Bu sadece merhametli bir davranış değil, aynı zamanda stratejik bir ileri görüşlülüktü. Yeni gelen Türkmenler, beyliğin askeri gücünü arttırırken, yerleşen Hristiyan köylüler tarım üretimini ve ticareti canlandırdı. Ertuğrul Gazi, böylece hem savaş meydanında güçlü hem de ekonomik olarak dengeli bir toplum kurdu.
Tarihçi Halil İnalcık bu süreci Osmanlı'nın doğuşundaki sosyal uzlaşma modeli olarak tanımlar. Yani Osmanlı'nın kökenindeki hoşgörü ve çok kültürlülük aslında Ertuğrul Gazi'nin vizyonunun bir yansımasıydı. O sadece bir savaş beyi değil, bir toplumsal mimardı. Her inançtan insanın bir arada yaşadığı bu uç bölgelerde adalet ve üretim yan yana yürüdü. Kılıç toprağı korudu ama adalet o toprağı anlamlı kıldı. Türkmenistan ve Azerbaycan'da hala anlatılan bir rivayet vardır. Bir köy vardı der yaşlı dervişler. Göç sırasında geride kaldı ama unutulmadı. O köyün adı yoktur. Haritalarda görünmez, belgelerde geçmez. Ama hafızalarda hala yaşar. Kayıp köy. Rivayete göre bu köy Ertuğrul Gazi'nin atalarının ilk yurduydu. Köy göç esnasında terk edildiğinde bir sancak, bir davul ve bir kılıç orada bırakılmıştı. Ama köyde kalan yaşlı bir bilge şöyle demiş: Bu sancak kaybolursa bir gün bir başka toprakta yeniden dalgalanacak. Yüzyıllar sonra o sancak Söğüt'te yeniden dalgalandı. Bu hikaye tarih değildir ama bir halkın hafızasıdır. Bir halk geçmişini unutmamak için onu efsaneleştirir. Ertuğrul Gazi'nin hikayesi de bu zincirin devamıdır. Gerçekle mitin el ele yürüdüğü, inancın ve köklerin birleştiği bir anlatı. Tarihçi Caroline Finkel, Osman's Dream adlı eserinde der ki, Osmanlı tarihinin başlangıcı bir rüyadır ama o rüya bir halkın kendi kimliğine duyduğu inancın ta kendisidir. Söğüt o sabah sessizdi. Rüzgar çadırların arasından geçerken alışıldık coşkulu sesler yoktu. Kayı Obası o gün sadece bir beyini değil, bir çağın kurucusunu uğurlamaya hazırlanıyordu. Ertuğrul Gazi oğlu Osman Bey'i yanına çağırdı. Çadırın içinde sadece ikisi vardı. Bir baba ve bir oğul. Biri ömrünü tamamlamış, diğeri tarih sahnesine adım atmak üzereydi. Rivayet edilir ki son öğüdünü sakin bir sesle verdi. Oğul, toprağı kılıçla alırsın ama kalemle tutarsın. Kılıcın keskinliği geçicidir. Adaletin keskinliği ebedi. O an tarihin yönü değişti. Çünkü Ertuğrul Gazi, Osman Bey'e sadece bir toprak değil, bir düşünce mirası bırakıyordu. Ertuğrul Gazi uzun bir ömrün sonunda atının dizginlerini bıraktı. Kılıcını kınından çıkarmadan huzurla veda etti dünyaya. Savaş meydanlarında değil, kurduğu düzenin ortasında, sevdiklerinin arasında göçtü. Bu bir yenilgi değil, tamamlanmış bir ömrün şerefli kapanışıydı. Ertuğrul Gazi'nin vasiyeti sadece baba öğüdü değil, bir devlet felsefesinin özetiydi. Komşularınla iyi geçin.
Ertuğrul Gazi, Bizans tekfurlarıyla ticareti sürdürmenin önemini vurguladı. Çünkü biliyordu ki barış, bazen savaşın kazandırmadığını kazandırır. Düşmanınla zekice savaş. Güçlü olan değil, akıllı olan yaşar derdi. Bu sadece savaş meydanında değil, siyasette de geçerliydi. Gaza ruhundan ayrılma. Bu onun inanç mirasıydı. Kılıcın anlamı yalnızca fetih değil, adalet uğruna mücadele olmalıydı. Ertuğrul Gazi, savaşın değil, davanın beyi olarak yaşadı. Bu üç madde Osman Bey'in bütün hayatını şekillendirdi ve o üç ilke Osmanlı İmparatorluğu'nun 6 asırlık felsefesine dönüştü. Ertuğrul Gazi'nin hikayesi bize büyük gücün her zaman kılıçta olmadığını öğretir. Gerçek kudret bazen sabırda, bazen stratejide, bazen de insanların kalplerini kazanmada saklıdır. O çağının diğer beylerinden farklıydı. Kimi yağmayla büyüdü, kimi savaştı ama Ertuğrul Gazi beklemeyi bildi. Fırsatı gördüğünde değil, fırsatı hazırladığında harekete geçti. Onun fethettiği topraklar küçük ama bıraktığı miras sonsuzdu. O bir köyü aldı ve bir fikir bıraktı. Adaletle hükmetmek, inançla yaşamak, sabırla büyümek. Ve bu fikir bir tohum gibi toprağa gömüldü. Yıllar sonra o tohum filizlendi. Adı Osman Gazi oldu. Ertuğrul Gazi'nin ölümüyle bir dönem kapandı ama o dönemin küllerinden bir devlet fikri doğdu. O fikir sınırda kurulan küçük bir obayı alıp üç kıtanın kalbine yerleştirecek kadar büyüktü. Gelecek bölümde Osman Gazi'nin yükselişini konuşacağız. Şeyh Edebali'nin gördüğü o meşhur rüya gerçekten neydi? Malhun Hatun'un ardındaki sır neden yüzyıllardır konuşuluyor? Ve Osman Bey tarihin akışını değiştiren o ilk adımı nasıl attı? Tüm bu bilgileri, tarihsel tartışmaları ve efsanelerin ardındaki gerçeği kaçırmamak için abone ol. Çünkü bu sadece bir tarih anlatısı değil, bir medeniyetin doğuş hikayesi. Bir çadırda başladı hikaye. O çadır yüzyıllar sonra dünyanın dört bir yanına uzandı ve biz hala o çadırın gölgesinde nefes alıyoruz.